Portgas D. Ace'in hikayesi doğar doğmaz lanetli bir isimle başlar. Gol D. Roger'ın oğlu. Dünya hükümeti için bu bir suçtur. Adalet adına öldürülmesi gereken bir kan bağından ibarettir. Roger idamından hemen önce sevgilisi Portgas D. Rouge'a doğacak çocuklarını saklaması için yalvarır ve Rouge Ace'i yirmi ay boyunca karnında taşır. Bu sadece bir fedakarlık değil, insanüstü bir iradedir. Ace, Baterilla adasında kimliğinden habersiz şekilde dünyaya gelir. Annesi onu doğurduktan hemen sonra hayatını kaybeder. Adını ona bırakır. Portgas D. Ace. Roger'ın soyadını değil, annesinin soyadını taşır. Çünkü onun istediği şey bir kralın oğlu olmak değil, özgürce yaşamak isteyen bir birey olmaktır. Garp Roger'ın isteğiyle Ace'i korumak üzere alır. Ace'in bu dünyaya gelişi bile onu hedef yapmıştır. Henüz hiçbir şey yapmamışken sadece kimin oğlu olduğu yüzünden nefretle anılır. Daha çocukken bile şu soruyla karşı karşıya kalır. Bu dünyaya gelmeli miydim? Bu cümle onun hayat boyu taşıyacağı ruhsal yükün başlangıcıdır. Ace'in doğumu bir korsan çağının sona erip başka bir çağın alevle doğuşudur. Portgas D. Ace'in hayatındaki ilk gerçek bağ kan bağı değil, seçimle kurulan kardeşliktir. Dada'nın yanında büyürken ona verilen tek şey yemek değil, yalnızlıktı. Ace daha çocukken bile öfkelidir. Çünkü her yerde ona sadece Roger'ın oğlu gözüyle bakılır. İnsanlardan nefret eder. Dünyaya karşı savunmada yaşar. O sırada Garp'ın torunu Luffy ile tanışır. İlk başta Luffy'yi istemez. Serttir, acımasızdır. Ama zamanla Luffy'nin inadı, sadakati ve saf sevgisi Ace'in etrafındaki duvarları çatlatır. Ve sonra Sabo gelir. Üç çocuk aynı hayali paylaşır. Özgür olmak, korsan olmak, denizlere açılmak. Birlikte hazine biriktirir, dövüşür, ormanda hayatta kalır, ateş başında hayaller kurarlar. O meşhur tören gelir. Sake şişesinden içtikleri kardeşlik yeminini ederler. Bundan sonra biz kardeşiz. Bu söz Ace'in yaşamındaki ilk gerçek aile hissidir. Sabo'nun öldüğü haberini aldığında Ace'in kalbi bir kez daha kırılır. Ama Luffy'yi yalnız bırakmaz. Çünkü artık bir sözü vardır. Seni asla ölüme terk etmeyeceğim. Ace için kardeşlik kan değil, bağlılıktır. Ve bu bağlılık onu hayatı boyunca yönlendirecektir. Sabo'nun yokluğundan sonra Ace'in içinde kalan boşluk daha da büyür. Ama onu asıl harekete geçiren şey artık kendi yolunu çizme arzusudur. Spade korsanları denizlere açıldığı andan itibaren adını hızla duyurmaya başlar. Sahip olduğu Mera Mera no yeteneği ve doğuştan gelen karizması onu kısa sürede ödül listelerinin üst sıralarına taşır. Ace'in özgürlük arayışı farklıdır. O sadece yol almak değil, ardında iz bırakmak ister. İnsanlara adını duyurmak, kendi iradesiyle var olmak ister. Çünkü geçmişi hep onun adına karar vermiştir. Şimdi bu zinciri kırmanın peşindedir. Ancak onun yükselişi çok geçmeden dünyanın en güçlü adamlarından biriyle çakışır. Edward Newgate, yani Beyaz Sakal. Ace'in hedefi bellidir. Beyaz Sakal'ı alt etmek.
Çünkü onu yenecek biri dünyanın zirvesine yürüyebilir. Ama bu savaş onun hayatını sonsuza dek değiştirecektir. İlk çarpışmaları büyük bir fırtına gibidir. Ama Beyaz Sakal Ace'i öldürmek yerine ona bir teklif sunar. Benim oğlum ol. İlk başta bunu reddeder. Çünkü gururu büyüktür. Ama zamanla tayfasının sıcaklığı, Beyaz Sakal'ın bir baba gibi davranması Ace'in içinde bir şeyi tetikler. Aidiyet. Artık sadece bir korsan değil, Beyaz Sakal korsanlarının komutanıdır. Ace için bu gücün değil, aile olmanın zirvesidir ve belki de hayatında ilk kez kendini gerçekten ait hissettiği yerdedir. Portgas D. Ace artık Beyaz Sakal korsanlarının ikinci divizyon komutanıdır. Gerçek bir aile bulmuştur. Saygı, sevgi ve sorumlulukla bağlı olduğu bir yer. Ancak bu huzur uzun sürmez. Tayfanın içinden biri Ace'in sınırlarını zorlayacak en ağır ihaneti yapar. Marshall D. Teach, namı diğer Kara Sakal. Kara Sakal tayfa içindeki bir yoldaşını öldürüp Yami Yami no Mi adlı karanlık meyveyi çaldıktan sonra kaçar. Bu hareket korsanlar arasında en ağır suçtur ve Ace komutanı olarak bu ihaneti görmezden gelemez. Beyaz Sakal onu durdurmak ister. Çünkü Teach'in sıradan biri olmadığını sezmiştir. Ama Ace'in kararı nettir. Bu benim sorumluluğum, onu ben getireceğim. Ace bu noktada sadece bir görev değil, kendi adaletini takip eder. Sadakatle bağlı olduğu ailesine yapılan bu ihaneti bizzat cezalandırmak ister. Aylar süren takipten sonra Kara Sakal ile Benaro Adası'nda karşı karşıya gelirler. Bu savaş sadece iki güçlü korsanın çarpışması değildir. İdeallerin, yolların ve karanlıkla aydınlığın çarpışmasıdır. Ace kararlıdır ama Kara Sakal'ın gücünü küçümsemiştir. Karanlık meyvesinin özel etkisiyle Teach Ace'in ateşini yutar. Savaş sonucunda Ace ağır yenilir. Ancak asıl yıkım yenilgi değil, onu dünya hükümetine teslim etmesidir. Çünkü Kara Sakal'ın asıl planı Ace'i teslim edip yedi deniz savaşçısı unvanını almaktır. Bu hareket sadece Ace'in esaretiyle sonuçlanmaz. Aynı zamanda tüm dünyayı sarsacak olayların tetikleyicisidir. Ace artık özgür değildir ama onun zincire vurulması gelecek bir fırtınanın habercisidir. Ace Kara Sakal tarafından dünya hükümetine teslim edildiğinde tüm denizler yankılanır. Roger'ın oğlu artık Impel Down'da infaza hazırlanıyordur. Ancak bu olay sadece bireysel bir tutuklama değildir. Sistemin gözdağıdır. Dünya hükümeti Ace üzerinden korsan dünyasına mesaj verir. Kim olursanız olun, düşerseniz sizi yok ederiz. Hükümetin bu hamlesi sadece korsanları değil, Luffy'yi de harekete geçirir. Kardeşini kurtarmak için her şeyi göze alır. Tek başına Impel Down'a sızar. Dünyanın en tehlikeli hapishanesine. Burada Crocodile, Buggy, Ivankov, mister Two gibi eski düşmanlarıyla aynı cephede savaşır. Ama Luffy'nin tek amacı vardır: Ace'i kurtarmak. Bu bölüm kardeşlik bağlarının ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Luffy'nin vücudu iflas eder, zehirlenir, dövülür, düşer ama vazgeçmez. Çünkü Ace onun için sadece bir abi değil, çocukluğunun hayallerinin ve bağlılığının sembolüdür. Ace ise o sırada sessizce idam gününü bekler.
Gururludur, korkmaz. Ama kalbi Luffy'nin geleceği için sıkışır. Çünkü onun düşmesini istemez. Luffy geldiğinde ilk tepkisi şudur: "Neden geldin aptal?" Ama gözlerindeki minnet gizlenemez. O an anlar ki yalnız değildir. Ace kurtulmamıştır. Ama Luffy bu hikayeyi sonsuza kadar değiştirecek adımı atmıştır. Portgas D. Ace, Marineford'da dünyanın gözü önünde idam sehpasına zincirlenmiştir. O artık sadece bir suçlu değil, Roger'ın kanını taşıyan tehdit ve hükümetin adalet gösterisidir. Sahne büyük. Amiral Sengoku, üç amiral, Shichibukai üyeleri ve binlerce asker. Ama o sahneye bir şey daha gelir. Aile. Gökyüzü parçalanır, deniz yarılır. Beyaz Sakal ve tayfası Ace'i kurtarmak için tüm güçleriyle çıkar sahneye. Bu sadece bir savaş değil, bir babanın oğluna sahip çıkışı, bir ailenin sadakat için can vermeye hazır oluşudur. Beyaz Sakal haykırır: "O benim oğlum." Bu cümle Ace'in hayatı boyunca duymak istediği bir kabullenişin özetidir. O artık yalnız değildir. Zincire vurulmuş olsa bile kalbi özgürdür. Ama savaş kolay geçmez. Herkes Ace'e ulaşmak için kan döker. Marco, Jozu, Ivankov, Luffy hepsi tek bir amaçla savaşır: Ace'i kurtarmak. Luffy sahneye ulaştığında hayatını defalarca tehlikeye atar. Garp'la yüzleşir. Amiral Akainu'nun önüne çıkar ve sonunda mister üçün yardımıyla Ace'in zincirleri çözülür. O an denizler susar, Ace serbesttir. Ama bu özgürlük ne kadar sürecektir? İşte asıl soru budur. Çünkü savaş henüz bitmemiştir ve kader hala alevle yazılmaktadır. Zincirlerinden kurtulduğu anda Ace'in gözlerinde ilk kez gerçek bir umut belirir. Luffy yanındadır. Tayfası, ailesi, herkes onun için savaşmıştır. Beyaz Sakal hala ayaktadır. Her şey bitti sanılır ama kader Ace için başka bir sayfa açmıştır. Kaçış yolunda Amiral Akainu onların önünü keser. Akainu'nun sözleri yalnızca bir saldırı değil, Ace'in ruhunu hedef alan bir hakarettir. Bu söz Ace'in en zayıf yerine saplanır. O güne kadar hep kaçtığı gerçek yüzüne çarpılmıştır. Ve Ace durur, geri döner. Luffy'nin geleceğini düşünmeden kendini ortaya atar. İkisinin savaşı kısa sürer ama ölümcül olur. Akainu'nun saldırısı Ace'i tam kalbinden delip geçer. Vücudunu değil, ruhunu yakar. Luffy kardeşini ellerinde tutarken Ace son nefesini verir. Ama bu bir yenilgi değildir. Son sözleri özet gibidir. "Teşekkür ederim. Beni sevdiniz." Çünkü Ace'in bütün hayatı boyunca merak ettiği şey buydu. Bu dünyaya gelmeye değer miydi? Ve o sorunun cevabını ölmeden hemen önce alır. Alev sönmüştür ama o alev binlerce kalpte yeniden yanmaya başlamıştır. Ace öldüğünde sadece bir adam değil, bir çağın sembolü de düşer. Onun ardından gökyüzü kararır, deniz sessizleşir. Beyaz Sakal kendi oğlunun ölümünden sonra son bir kez haykırır: One Piece gerçek. Ve böylece hem Ace'in hem Roger'ın ardındaki irade dünya genelinde bir kez daha alev alır. Luffy için Ace'in ölümü bir kırılmadır.
O güçlü görünse de içten içe parçalanır. Savaş bittiğinde Ace'in kaybı onu sessizliğe gömer. Ama sonra Rayleigh, Jinbei ve diğer dostlarının desteğiyle Ace'in iradesini yaşatmaya karar verir. Bir gün Ace'in uğruna savaştığı o özgür dünyayı kurmak için yeniden denizlere açılır ve başka bir yerde hala hayatta olan biri vardır. Sabo. Ace'in ölümünü öğrendiğinde yıkılır. Hafızasını geri kazanmasıyla birlikte o da kardeşliğin kalan bir parçası olarak Ace'in meyvesini geri almaya and içer. Dressrosa'da Mera Mera no Mi'yi kazanır ve Ace'in alevini yeniden dünyaya getirir. Ace'in hikayesi ölümle bitmez. Çünkü o ardında sadece yanmış bir beden değil, bir hayal, bir kardeşlik ve bir özgürlük ideali bırakmıştır. Portgas D. Ace alev gibi doğdu, alev gibi gitti. Ama onu tanıyan herkesin kalbinde o ateş sonsuza kadar yanmaya devam edecek.